Kıymetli dostlar, İbret Aldın mı programımızda ikinci kısımdayız. Efendim buradan Hazreti Salih'in kavminin Hazreti Salih'e karşı kullandığı e, dil, üslup, çıkış vesileleri, sebepleri, bunlar üzerine duruyoruz. Özellikle üç madde e, ifade ettik. Üç maddeyi detaylı bir şekilde ifade ettik ki üçüncü madde mucize istemeleriydi. Bütün peygamberlere aslında aynı şeyi yapıyorlardı. Hadi bakalım mucize getir o zaman diye. E sen bu sözlerinde sadıksan, doğru söylüyorsan bir mucize getirsen ya tarzında bir çıkış bu.
Evet.
Bu
Fe'tina bima te'iduna in kunte mines sadikin.
evet değil mi? Aynı şekilde sen sadıksan, sözünün eriysen hadi bakalım göster diyorlar. Tabii bunun bir psikolojisi var. Yani mucize e, talep etmek aslında bana bir kaçamak gibi geliyor. Bir akıl oyunu gibi. Yani mucizeye gerçekten inanacakları için değil. Bir, karşı taraf bakalım ne yapacak?
Yapamayacak.
Yani yapamayacak.
Biz haklı olacağız.
Biz haklı olacağız. Yani burada ikili bir oyun var.
Tabii.
E, ola ki tutarsa canım zaten burada bir tuhaflık var, anormal, bu zaten doğru değil diye reddedeceğiz. Yani iki uçlu şeytani bir zeka şeyini bu, oyunu ondan.
Aynen bak Kamer suresinde o hani ayın yarılması ile ilgili bir şey söyleniyordu.
Evet.
O ikinci ayette diyor ki Rabbimiz ve in yarav ayeten, bir delil görseler yu'ridu, yüz çevirirler ve yekulu derler ki sihrun müstemirrun. Bu süre gelen bir büyüdür, boş ver.
Büyüdür. Heh.
Zaten inanmayacak yani.
Yani zaten cevabını bir hazırlıklı oldukları bir şeyi soruyorlar ki karşı taraf bakalım ne çıkacak eli diye.
Tabii tabii. Önce göremeyecekler, yapılamayacak ve biz onları mağlup edeceğiz mantığı var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ama kazara eskaza olursa da bu defa da bu bir büyü der.
Olursa evet.
Her iki durumda da kazanacağını düşünüyor.
Kazanacağını düşünüyor. Yani bu bir şeytani mantık yürütme üslubu aslında.
Evet.
Evet. Peki sevgili hocam, dördüncü madde herhalde Hazreti Salih'e özgü.
Evet, Hazreti Salih'e özgü bir şey söylüyorlar.
Peki.
Bunu Hud suresinden, bu sadece Hazreti Salih'e yönelik kavminin söylediği bir söz. Onun için özel manada zikretmek istiyorum. Hud suresinin altmış ikinci ayetinde. Şimdi altmış birinci ayette daha önce söylediğimiz tebliğ ilkeleri var. Hazreti Salih söyleyeceklerini söylüyor, söylüyor, nimetleri hatırlatıyor, tevbeye, istiğfara gönderme yapıyor filan. Onun üzerine galu diyorlar ki Semud kavmi, ya Salihu. Şimdi Hazreti Salih onlara hitap ederken ya kavmi diyor. Ey kavmim.
Onlarsa
Sahipleniyor yani. Bir aidiyet duygusu içerisinde dışlayıcı bir mantık ortaya koymuyor.
diğerleri ise ötekileştiriyorlar.
O da ötekileştiriyor.
Ey Salih diyor kavmi.
Evet, tabii. Yani Hazreti İbrahim babasına ya ebeti diyor. Ey babacığım diyor. O da ona ya İbrahim diyor yani. Yani yavrum demiyor. Hazreti Lokman oğluna yavrum diye hitap ediyor ama Hazreti İbrahim'in babası Hazreti İbrahim'e ey İbrahim diye hitap ediyor. Böyle bir dışlayıcı efendim mantık var. Burada da aynısı. Kalu demişler ki ya Salihu, ey Salih, kad kunte fina mercuvven.
Hmm.
Sen bizim aramızda böyle gözde yani istikbal vaat eden biriydin.
Hmm.
Ne zamana kadar? Kable hâzâ etenhâna. Sen bizi şu şu noktalarda nehyedene, yasaklayana kadar. Gözde bir adamdın. Bizim bütün ümitlerimizi boşa çıkarttın.
Suya düşürdün. Hmm.
Yani bir de böylesi var. Mesela bizim yani öyle şeyler görüyorum ki Yusuf Bey, yani kendi hayatımızda, çevremizde bunların yani çok benzerleri var.
Hı hı.
Mesela diyor ki bu filanca hocanın oğluydu, yazık.
Evet.
Bundan aslında başka şeyler bekliyordu. Şimdi kendine göre hoca haklı, onun hocası da haklı, oralar haklı.
Başka şeyler. Evet. Bir kurgusu var.
Onların talebesi olan biri az aykırı bir şey deyince tüh hiç uymadı.
Yazık.
Bak babası ne diyor, oğlu ne diyor. Yani babaya göre konuşacaksak çok çıkmaz sokaklar olur yani.
Çok acayip şeyler olur.
Babalarımızın söylediklerinin büyük çoğunluğu doğru zaten. Ama her birinin doğru olduğunu kabul etmek durumunda değiliz. Bunda yanlış şeyler de olabilir. Her dediğini doğru kabul etmek babaya da haksızlıktır, görüşe de haksızlıktır.
Tabii.
Yani sormak lazım, sorgulamak lazım.
Bu zamana ve zemine de haksızlıktır.
Elbette.
Allah'ın her an alemi her şeyle yeniden yaratışına haksızlıktır.
Yani her şeye haksızlık bu yani.
Ya haksızlıktır bu. Yaratılış haksızlıktır hocam. Yani yenilik olmazsa, farklı şeyler olmazsa hayat olmaz.
Maalesef.
Böyle hayat farklılık demektir yani.
Evet, işte böyle güvenimizi boşa çıkardın. Yani sen bizim için gözde bir adamdın.
Eyvallah.
Hmm. Bak şimdi ben şahsen bana söylenmiştir mesela.
Hı hı.
Sen işte şu şu makaleleri yazmasaydın, şu şu kitapları yazmasaydın şimdi bilmem nerede olurdun.
Bak şimdi.
Yani, yani öyle çok sakat şeyler.
Bu çok, bunlar çok sakat ifade, sıkıntılı ifadeler yani.
Yani iyi de yani ilahi hakikatı başka bir beklentiyle gizlemenin nasıl faturalar e, içerdiğini biz Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hakikatsa dediğimiz buna sadakatle sarılmak lazım. Kimin dediğine değil, neyin söylendiğine bakmak lazım.
Tabii. Şimdi orada o müşriklerin psikolojisini biraz analiz etmek açısından enteresan bir şey o. Karşı tarafı kendilerine tekrar çekebilme ümidini taşıyorlar bir.
Yani biz diyorlar ki Salih'e sen aramızda seçkin bir adamdın. Ta ki bize şunları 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 nehyedene kadar.
Evet.
Bak bazı yasaklar getirene kadar aramızda çok gözde bir adamdın. Şimdi burada bir şey var. Bir, Salih'i onore ediyorlar aslında bir açıdan. Yani sen çok seçkin bir adamdın diye ifade tekrar ederken ondan sonra ümitleri var ki acaba tekrar o seçkinlik ona cazip gelir de seçkin olduğu, gözde olduğu zamanlar ona rücu olur mu? Ondan sonra iki, buradan tekrar çeldirebilir miyiz? Diyerek aslında oltanın ucundaki yem gibi kullanıyorlar. Orada bir müşrik uyanıklığı var yani, psikolojisi var. Ee, enteresan, onu görüyoruz değişik bir şekilde.
Evet, evet, doğru. Tabii tabii yani tevbe kapısı açık, vazgeçebilirsin buradan.
Yansımalarını görüyoruz.
Eski şaşana, eski debdebene dönebilirsin.
Tabii.
Hatta Hazreti Peygamber'e de öyle vaatlerde bulunmuşlardı işte yani.
Aynısı tabii söylüyorlar. Tabii, tabii, tabii.
Yani makamından ekonomisine, kadınından şusuna busuna varıncaya kadar hepsini teklif ediyorlardı ama bu <laughs> neticede Kafirun suresi bir duruş suresidir.
Tabii. Mekke'nin anahtarlarına kadar her şeyini söylemişler.
Yani nerede durduğunuzu ilan edeceksiniz. Üslubunuzu doğru kullanarak peygamberlerin duruşu daima böyle olmuştur.
Hı hı.
Hatta Kalem suresinde Hazreti Peygamber için sizi de teyiden söylemiş olayım. Orada diyordu ki, diyor ki Rabbimiz Fela tuti'il mükezzibin. Sakın ha bu hakikati yalanlayan yalanlayanlara itaat etme, aldırış etme, boyun bükme. Veddü. Çünkü bunlar isterler ki lev tudhinu feyudhinune. Hmm. Sen onlara yağcılık yapasın, onlar da sana yağdanlık yapsınlar.
O da ya, karşılıklı.
Karşılıklı al gülüm ver gülüm. Hatta teklifleri şuydu. Senin ilahın dediğin ilahımıza bir sene ibadet edelim. Bir sene de bizim putlara ibadet edelim. Bakalım hangisinden sonraki sene daha iyi olursa ona devam ederiz diye. Onların kaybı yok.
Tabii.
Ama Hazreti Peygamber'in duruşu tökezletilecekti. Kendilerine göre zekice bir teklifte bulundular ama Allahu Teala o teklife karşı Hazreti Peygamber'i uyardı ve şey fela tuti'il mükezzibin. Sakın bu yalanlayanlara itaat etmeyesin diye. Hatta mesela İsra suresinde var. Ve inkâdû leyeftinûneke anillezî evhaynâ ileyke litefteriye aleyna gayrehu. Bize başka şeyler iftira edesin diye az kalsın sana vahyettiğimiz şeylerden seni kaydıracaklardı. Yani öyle yoğun bir baskı kurdular Hazreti Peygamber üzerinden. Vahyi gerçekleri gizlemesi noktasında, ondan taviz kopar, taviz koparma noktasında teşebbüsleri oldu. İşte Hazreti Salih'e de yapılan aşağı yukarı onun bir başka versiyonudur. Ama hiçbir peygamber kavminin ondan istediğine itibar edip ilahi söylemi gizlememiştir. Ondan zerre kadar vazgeçecek bir tutum içerisine girmemiştir.
Evet. Bu dördüncü madde.
Bu dördüncü madde.
Kaç madde daha var hocam?
Var, e, bir beş tane daha var.
Beş, dokuz madde toplam.
E, yani öyle sıraladım ama illa dokuz olması şart değil.
Tamam. Tamam. Yok eyvallah, hani ben merak ettiğim için sordum sadece.
Bir, birkaç tane daha söyleyip de bitirebiliriz ama en önemlisini sona sakladım.
Olur.
Çünkü bu deve boğazlama işi var. Onunla ilgili söyleyeceklerim var. Oraya kadar olanları biraz hızlı geçebilirim.
Hmm. Tamam.
Beşinci madde, Hazreti Salih'e diyorlar ki etenhana, sen şimdi bizi yasaklıyor musun?
Evet.
En na'bude ma ya'budu abauna. Atalarımızın kulluk yaptığı şeylere kulluk yapmaktan bizi yasaklıyorsun, öyle mi? Yani bizim atalarımızın taptığı şeylere biz tapmayalım. Sen şimdi bunu mu istiyorsun bizden?
Bunu diyorsun. Hı.
Ve innena, biz lefi şekkim mimma ted'una ileyhi mürib. Biz senin bizi davet ettiğin bu işte çok derin bir şüphe içerisindeyiz. Yani sana itibar edecek bir halimiz yok diyorlar. Hazreti Salih'in onları davet ettiği tebliği şiddetle reddediyorlar. Bu kadarını söylemeleri aslında taklidin ne korkunç bir hata, ne korkunç bir hastalık olduğunu ortaya koyuyor. Ataların gittiği yoldan gitmek. Ataların gittiği yoldan, atalar eğer seni azabın ta ortasına davet ediyorlarsa da mı böyle? Ataların bir hakikat üzere değilse de mi böyle gibi ifadeler var Kur'an-ı Kerim'de. Böyle atalar dinine sadakat göstermek, geleni olduğu gibi kabul etmek. Halbuki yani gelenek denen şey biliyorsunuz, gelen ve eklenenden oluşan bir bütünün adıdır. Dolayısıyla o asıl gelenin ne olduğuna sadakat göstermek ya da o gelenin doğru olup olmadığını sormak bir duruş ortaya koymada vazgeçilmez bir önem arz eder. Ama Hazreti Salih'in kavmi, biz ataların dininden yanayız. Onların dediklerini yapmaktan yanayız. Ee, şimdi Yusuf Bey, genelde bilinen yanlış bir şey daha var. Bu peygamberlerin kıssaları anlatılırken, Hazreti Peygamber'in kıssası da anlatılırken e, kanaatimce bir ortak bir yanlış yapılıyor. Yani bunu dinleyenler yanlış anlıyorlar veya anlatanlar zaman zaman yanlış yapıyorlar. Yanlış şu: peygamberlerin karşısında dikilen adamların mutlak dinsiz olduğu kabul ediliyor.
Kabul ediliyor, evet. Öyle bir şey yok halbuki.
Öyle bir şey yok. Onlar kendilerine göre kendi dinlerini, kendi atalarını o tabi ona ona sarılıyorlar.
Bir inanç manzumeleri var, sistemleri var.
Hatta Firavun bile Hazreti Musa'ya diyordu ki İnni ahâfu en yubeddile dîneküm.
Tabii.
Bu adam sizin dininizi değiştirecek. Bundan korkuyorum. Ev en yuzhire fil erdil fesad. Toplumda bir bozgunculuk yapacak. Yani kurulu bir düzen var. O, o düzene sahip çıkıyorlar. Onun zedelenmesini istemiyorlar. Biz atalarımızın taptığı şeye tapacağız demek. Onlar da kendilerine göre bir din sahipliği ortaya koyuyorlar.
Evet.
Hatta Saad suresinde Hazreti Peygamber'e Mekkeli müşriklerin söyleminde çok nefis bir şey var. Diyorlar ki e, Mekkeli müşrikler etrafındakilere Ece'alel alihete ilahen vahida.
Hı.
Yani bu Muhammed Aleyhisselam, onların ifadesiyle Muhammed diyorum. Bütün ilahları tek bir ilaha mı indiriyor? İnne hâzâ leşey'un ucab. Ya bu ne acayip bir şey.
Ne acayip bir şey, böyle şey olur mu?
Ventalakal mele'u minhum. İçlerinden yönetici olan biri ileri atılıyor. Diyor ki enimşu. Millete diyor ki harekete geçin. Vasbiru ala alihetikum. İlahlarınızı savunun. İlahlarınızı savunun. İnne hâzâ leşey'un yuradu.
Ya.
Şimdi sizden istenen budur. Yani onlar bir şeye sahipleniyorlar.
Şimdi ilahlarınızı savunma zamanıdır diyor.
Savunma zamanıdır.
Tam da şimdi diyor yani.
Yani evet, dinsizlik yapmak değil, onların iddiası bu değil. Mantıklarına göre, kendi zanlarına göre onlar haşa Allah'a bir misyon biçmişler kendilerine göre. Demişler ki bizim ilahımız şöyledir. Bizim ilahımız böyledir. Bizim ilahımız şuna şuna karışır, şöyle şöyle yapar diye bir Allah portresi çiziyorlar. Sonra Cenab-ı Hakk'ın peygamberler aracılığıyla söylediği sözler onların inandığı gibi değilse bu defa kendi inandıklarına sahip çıkıp karşı taraftakini müfterilik ile iftira etmekle suçluyorlar.
İftira ile.
Bir sürü ayet var. Em yekulûne ifterahu. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar.
Evet.
Peygamberlerin bu vahyi uydurduğu suçlamasını ortaya koyuyorlar. Niye? Kendilerine göre onların inandığı Allah motifinin içinde bir beşere böyle bilgilendirme yapılmaz. Eğer bir beşer Allah adına bir şey söylüyorsa o Allah adına yalan konuşuyor. Onların suçlaması bu. Hani Hazreti Peygamber için Furkan suresinde söylüyorlar. Ve kâlellezîne keferu. Bu hakikatin üzerine örtenler demişler ki in hâzâ illa ifkün. Onun vahiy diye söylediği şeyler bir uydurmadır. İftirahu. Kendisi uydurdu bunları. Ve a'anehu aleyhi kavmun âkharûne. Başka bir topluluk da ona işte yardım etti diyorlar. Suçlamaları bu. Kendilerine göre Allah'ı sahipleniyorlar. Onlara göre Allah bir beşere böyle şeyler indirmez. Allah peygamber gönderecekse bunun melek olması lazım.
Tabii.
Yahut da işte hatırlı bir adam olması lazım. En iyi ihtimalle böyle düşünüyorlar. İşte bu mantık, bu, bu kötü mantık, yani geleneğin e, efendim naklettiği, sahip olduğu her ne ise bu atalar dinine sahip olmak, ona sarılmak bir hakikatı elinin tersiyle itmek gibi bir sonuç maalesef verebiliyor. Buradan hareketle denebilir ki canım orada sözünü ettiğiniz atalar müşrik adamlar, onların karşısında olanlar da peygamber insanlar. Peygambere karşı duran müşrikin karşı duruşuyla bugün geleneksel işte değerlere sadakatle sahip çıkanların yeni söylemler ortaya koyanlara karşı duruşu aynı şey değildir diyorlar.
Değildir diye.
Böyle bir mukayese yaparlar. Bu mukayese doğrudur. Yani bu mukayeseyi böyle elimin tersiyle hiçbir zaman itmem. Ancak bilirim ki Bu adamlar da peygamberlere karşı çıkarken kendilerince bir dini değere sadakat gösterme iddiasındaydılar. Ama peygamberler o sadakat gösterdikleri şeyin sahte olduğunu delilleriyle, belgeleriyle ortaya koydular. Şimdi biz de bize nakledilen bir sürü kültürel değer var ya da malzeme var.
Tabii.
Ne süpürüp alanlardan ne süpürüp atanlardan olacağız. İkisinden de değil. Olabilir ki eklenen şeyler var bu geleneğin, geleneğin içerisinde. Şimdi bir dini sunum yaparken bazen böyle Arapça metinler okurlar. Arapça metin okununca millet zanneder ki okunan şey ayettir. Hayır değil. Bir Arapça metinden e, sunum yapılıyorsa milleti aldatma anlamında bu ayet değildir demedikten sonra milletin algısı bunun ayet olduğu şeklindedir. Dolayısıyla cevherin cüruftan ayrılması, asıl doğrunun yanlıştan ayrılması noktasında bir mihenk taşı ortaya koymak, bir sadakat metni diye bir metne sarılmak durumundayız.
Evet.
Peygamberi samimiyet bunu gerektiriyor. Körü körüne ne aktarıldıysa bu doğrudur demek bazen bir adamı çıkmaz sokaklara doğru sürüklemek gibi bir vehameti beraberinde getirebilir.
Evet. Hocam diğer maddeleri de sadece başlık haline söyleyip isterseniz nihayetlendirelim. Yani dokuza tamamlayacağız ya.
Heh. Evet, on, onlar üzerinde
Hatırınızdaysa eğer durmamız icap ediyor mu?
biraz şimdi bu devenin katledilmesi işi var.
Ayaklarının kesilmesi,
Evet, evet, orada bir takım sıkıntılar var.
detaylar var.
Bir sonraki programda kalanları söyleyelim o zaman.
Öyle mi yapalım?
Evet, öyle yapalım.
Tamam. Yani geçiştirmeyelim yani o.
Ve ondan sonra ondan sonra da Hazreti Salih'in onlara verdiği cevap ve neticede akıbetleri var. Ee, o akıbetleri de bir sonraki şeyde işleyelim.
Tamam. Peki. O zaman bu şekilde tamamlamış olalım.
Evet, evet.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gönlünüze sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet aziz dostlar, bugün İbret Aldın mı programımızda e, Hazreti Salih'e karşı kavminin geliştirdikleri, söyledikleri, e, kavmi nelerle karşı çıkıyor, hangi itirazlarla karşı çıkıyor, bunları bir e, çerçeve dahilinde sunmaya çalıştık. Tabii bazı maddeleri e, önemine binaen bir sonraki programımıza bırakmış oluyoruz. Tekrar görüşmeyi ümit ediyoruz. Allah'a emanet olun.